Evet, Contemporary İstanbul'da Bozlu Art Project'teyiz ve yanımda Ali Alışır var. Ali uzun zamandır takip ettiğim ve programlarımda da yer verdiğim, çok sevdiğim bir sanatçı arkadaşım. Zaten işlerini biliyorsunuz. Görünce hemen hatırlayacaksınız. Evet Ali, yeni eserler var.
Evet.
Ve yine çok etkileyiciler. Yine pek çok teknik ve pek çok emek var üzerinde.
Evet.
Biraz anlatsana.
Tabii ya, ben tabii çok uzun zamandan beri çağdaş sanatı resimle birleştirmeye çalışıyorum. Geleneksel tekniklerden ziyade malzemeyi farklı kullanarak fotoğrafa şekil vermeyi seviyorum biliyorsun. Dolayısıyla boya yerine ışık kullandığımı söyleyebilirim. Bunlar aslında bir nevi ışıkla yapılmış resim diyebileceğim, öyle tabir edebileceğim çalışmalar. Kumaş gibi çok akışkan ve flu olan bir formu tekrar katı forma dönüştürerek figürlerle bunları bir araya getiriyorum. Mekanları yaratıyorum. Yani bu aslında baktığınız fotoğrafların hepsi birer kurgu. Bir anı değil, aslında kurgulanmış bir anı bize sunuyorlar. Ona da bir anlamda ben Melezullah ismiyle sergilere yer vermeye devam ediyorum. Sergilerde yer vermeye devam ediyorum.
Buradaki eserler bir önceki konseptin devamı gibi. Onunla bir paralellik ya da bir konuştuğu bir durum var mı?
Tabii. Şöyle, ben 2017'de bu seriye başlamıştım. 2017'de yaparken bunu belirli bir versiyon seri olarak düşünmemiştim ama süreç kendini neredeyse 5. seriye kadar sürdürdü. Şu anda mesela versiyon 5 dediğim son yaptığım çalışmaların aslında izlerini görüyorsunuz. Burada biraz daha figürler tek başına bir odanın içinde daha akışkan bir hale geldi. Ama dediğim gibi ben konudan ziyade artık teknik kısmın daha fazla öne çıktığı çalışmalarla izleyiciyle baş başayım. Bunları bir seri halinde de zaten izleyici karşısında çok rahat algılayabileceğini düşünüyorum.
Evet, kesinlikle öyle. Geçen yıl Gala Modern'deki müzayedede en yüksek fiyatlı eser seninkiydi. Onu da birlikteydik, çok heyecanlıydı.
Evet, evet.
Tabii senin aslında bu çalışmalarının başarısı, ünü, şanı, şöhreti yurt dışına da çoktan yayıldı ve en sonda Rusya'da ki St.
Evet.
Petersburg'da bir sergim var. Ondan bahset istiyorum biraz.
Tabii, yani şöyle söyleyeyim, St. Petersburg'daki sergi benim için çok önemli çünkü Erarta Müzesi dünyanın sayılı önemli çağdaş sanat müzelerinden bir tanesi ve orada yaşarken sergi açabilmek gerçekten çok kıymetli bir şey. Özellikle orada ilk sergi açan Türk olmak da benim için gurur verici bir duygu. Erarta Müzesi'nde 40'ın üzerinde büyük ebatlı işim sergileniyor. Ve yaklaşık 4 ay boyunca da sergilenmeye devam etti ve sergiler şu anda 10 Kasım'a kadar, eserler 10 Kasım'a kadar orada görülebilecek.
Çok güzel bir geri dönüş vardı. Özellikle hem basından hem de izleyicilerden. Bir ara nefes almak için camdan kafamı çıkarttığımda bayağı böyle 800 metrelik bir kuyruk gördüğümü hatırlıyorum müzenin önünde. Bu çok keyif verici bir şey. Aynı ilginin kendi ülkemizde de olmasını çok istiyorum. Eş zamanlı olarak da Montreal, Toronto'da ve aynı zamanda Florida ve New York'ta da galerim var. Bunlarla beraber de sergiler açmaya, fuarlara katılmaya devam ediyoruz. Aynı zamanda da Türkiye'de Bozlu Art Project'te şu anda Contemporary İstanbul Fuarı'ndayım.
Evet, Ali Alışır'ı Contemporary İstanbul'da Bozlu Art Project standında görebiliyoruz.
Standında
Mutlaka görün. Contemporary İstanbul'da Galeri Nev'de ve Haldun Dostoğlu ile birlikteyiz. Haldun Bey zaten Türk sanat dünyasının çok çok önemli isimlerinden bir tanesi. Türkiye'de daha galericilik yokken, yeni yeni başlamışken ilklerden bir tanesi ve sanat dünyasında da herkesin kalbinde farklı bir yeri var.
Hocam.
Dolayısıyla bizim ilk başvurduğumuz isimlerden bir tanesi. Haldun Bey, genel olarak Contemporary İstanbul'da 2024'ü nasıl buldunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve Galeri Nev'i de standla ilgili de neler söylersiniz?
Bir kere öncelikle ilk baştaki nazik ifadeleriniz için çok teşekkür ederim. Yani benden önce de galericiler vardı.
Muhakkak.
Rabia Çapa'yı, Yahşi Baraz'ı da atlamamak lazım.
Ama öncülerden birisiniz.
Hatta daha önceleri de var. Ama biz 84'te Ankara'da, 87'den itibaren de İstanbul'da galericilik hayatımızı sürdürüyoruz. İkisini de toplarsanız bu sene 40 yılımız bitirdi. Birçok seyircinin o yaşta bile olmadığını dikkate alırsak ne kadar yaşlı olduğumuz da ortaya çıkıyor. Şimdi contemporary sanatın pazarlama alanlarından bir tanesi galerilerse bir tanesi de fuarlar. Dolayısıyla fuarların önemi çok büyük. Contemporary İstanbul'un da bu 19. yılı her yıl üstüne koyarak ilerliyor. Bu sene de son yıllarda olduğu gibi yine Tersane İstanbul'da gerçekleştiriliyor. Burada bir küçük bir eleştiri yapacağım ama sonu iyi bitecek.
Hı hı.
İlk üçünde biraz mutsuzluk. Çünkü toz, toprak, tuvalet, yağmur sorunları vardı.
Evet, çok problem vardı.
Şimdi bütün bu sorunlar giderilmiş. Güzel ulaşabiliyorsunuz.
Gayet steril bir fuar alanı.
Gayet medeni bir ortama giriyoruz. Otopark imkanlarımız güzel. Tuvaletler tertemiz.
<laughs> Evet.
Mekanlar tertemiz.
Evet.
Toz yok, toprak yok. Ama mekan darlığı doğru.
Yağmur riski de yok bu sene.
<laughs> Mekan darlığı nedeniyle galeri sayısı azaldı. Şu anda 50 galerilik bir fuar bu.
Evet.
Dolayısıyla uluslararası bir İstanbul için küçük sayılacak bir fuar. Yani 50'yi arttırmak lazım. Bu mekan buna el vermiyorsa belki ne yapıp edip başka bir mekan yaratmak gerekiyor.
Evet.
Yani bunu 80, 90, 100 galeriye çıkartılırsa ancak bu fuar gerçekten uluslararası bir ses getirir. 50 galeriyle potansiyel var.
Ki bu potansiyel var zaten.
Türkiye'deki sanat üretiminin kalitesi yüksek. Eksiği pazarlama imkanı. Pazarlama imkanları da işte fuarlar, galerilerin güçlü olmasıyla ortaya çıkar. Biz de bu sene her sene olduğu gibi galeri kadromuzdan Bir takım sanatçılarımızdan seçimler yaptı. İki sanatçımız hayatta değil, Bilge Friedlander ve Erol Akyavaş. Onun dışındaki diğer sanatçılar, işte arkamızdaki Tayfun Erdoğmuş, Ahmet Doğu İpek, Burçak Bingöl vesaire ile sanatçıların neredeyse tamamının fuarda temsil edilmesine gayret ediyoruz. Umarız herkes için de başarılı bir sanat fuarı olacaktır.
Evet. Uluslararası katılımı nasıl buluyorsunuz ki bugün uluslararası basının ve yabancı alıcıların da olduğu bir gün bugün, ilk gün.
Şimdi itiraf edeyim, daha ilk gününde olduğumuz için daha diğer katılımcı galerileri görmedim ama bu sene şeye fokus olduğunu biliyorum, Latin dünyasına, yani Güney Amerika ve İspanya, Portekiz gibi o galerilerden katılanlar var.
Evet.
Katılanlarla henüz tanışmadık. Uluslararası ziyaretçinin bu sene çok olduğunu duyuyoruz. 700'ü aşkın ziyaretçi gelmiş. Onları da bekliyoruz.
Evet. Yavaş yavaş gün ilerledikçe, günler ilerledikçe buluşacağız.
Buluşacağız. Tanışacağız herhalde.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.